Evet, kesirlerle, işlemlerle devam ediyoruz. Şimdi öncelikle bir kesri sayı doğrusu üzerinde nasıl gösteririz? Yani bir kesrin sayı üzerinde denk geldiği noktayı nasıl buluruz? Şimdi biliyorsunuz kesirlerde payda kısmı kaç parça ayrıldığını ifade ediyordu. Yani biz bir bütünü kaç parçaya bölüyoruz onu ifade ediyordu. Ve yine biliyorsunuz sayı doğrusu sıfırla başlar. Şöyle ortası sıfırdır. Böyle sağ tarafı artıdır, sol tarafı eksidir. Bunu biliyorsunuz zaten. Şimdi bizim sayımız pozitif olduğuna göre sağ tarafta olması lazım. O zaman biz şöyle sağ tarafı önce sıfırdan bire giderken dört parçaya ayıracağız. bir, iki, üç ve dört. Niye sıfırla bir arasını ayırdım? Çünkü üç bölü dört birden küçük bir sayı değil mi? Ee, basit kesir olduğuna göre birden küçüktür. Basit kesirler birden küçüktür. O yüzden bize verilen kesir de birden küçük olduğu için ben sıfırla bir arasını seçtim. Paydası dört olduğu için dört parçaya ayırdım. Payı üç olduğu için üçüncü parçayı alıyorum. Yani şurayı alıyorum. Bakın bir, iki ve üç parçayı aldığımda burası da üç bölü dörde denk gelen nokta olmuş oluyor. Diğer bir örneğimize bakalım. Yine burada da bir bölü dört demiş. Yine basit kesir olduğu için yine biz sıfırla birin arasını seçeceğiz. Şurası sıfır noktası ve bir noktasını hemen çiziyorum. Şurası da bir noktası. Hemen burayı yine payı, paydası dört olduğu için dört parçaya ayırıyorum. Ve burada üçüncü parçaya denk gelen noktayı seçiyorum. Ve pardon, burası bir bölü dörttü. Birinci nok-, birinci bölmeye denk gelen yeri, yani şurayı seçiyorum ve bu noktaya bir bölü dört diyorum. Hemen yanındaki örneğe baktığımızda üç bölü beş kesrimiz var. Yine bir basit kesir. Basit kesir olduğu için yine sıfırla birin arasını seçiyorum. Paydası beş olduğu için bir, iki, üç, dört ve beş parçaya ayırıyorum. Payı üç olduğu için, yani kullanılan parça sayısı üç olduğu için ben de üç parçayı seçiyorum. Bakın böyle bir, iki, üç parçayı seçiyorum ve buraya üç bölü beş diyorum.
Bu şekilde bir kesrin sayı doğrusu üzerinde nerede olduğunu bulmuş oluyorum. Şimdi bileşik kesir olursa nasıl olacak? Bileşik kesirde de şöyle sayıya bir bakıyorum. Ee, bileşik kesirler biliyorsunuz birden büyüktür. Ee, birden büyük, tamam, bileşik kesir olması, yani payının büyük olması onun bir bileşik kesir olduğunu gösteriyor. <laughs> Peki bu bileşik kesir hangi sayıya yakın? Bu bileşik kesir bire yakın değil mi? dört bölü dört birdir. bire yakın bir kesir ama birden de büyük. O zaman bu sefer de bir ile ikinin arasını seçiyorum. Çünkü birden büyük, ikiden küçük. E, payı kaç parça? bir, iki, üç ve dört parça. Burayı da artık dört parçaya ayırdım. İsterseniz şurayı da biraz orantılı yapalım. Öbür taraf biraz büyük oldu. Şöyle dört parçaya ayırdım. Şimdi bir ile ikinin arasını seçmiştim değil mi? Şimdi biliyorsunuz bir aynı zamanda dört bölü dörttür değil mi? dört bölü dört birdir. Üstüne sayarak devam ediyorum. Burası beş bölü dörde denk gelir. Çünkü bakın zaten dört bölü dört, beş bölü dört böyle altı bölü dört diye devam eder. Bir sonraki yedi bölü dörttür. Bir sonraki sekiz bölü dörttür. Zaten sekiz bölü dört olduğunda sekizi dörde bölersek ikiye denk geliyor. Burası da zaten biz iki noktası demiştik. Alttakine bakalım. Bu da e, dokuz bölü beş. dokuz bölü beş bileşik kesir. Nereden anladım? Payı beş, e, payı paydasından büyük. Bu bileşik kesir olduğunu gösterir. beş bölü beş kaçtır? beş bölü beş birdir değil mi? beş bölü beşin bir olduğunu düşünürsek. on bölü beş nereye geliyor? on bölü beş de onu ikiye böldüğümüzde, şey onu beşe böldüğümüzde iki yapıyor. Demek ki on bölü beş de iki noktasına denk gelir. Bizim kesrimiz kaç? dokuz bölü beş. beş parça ayrılmış. bir, iki, üç, dört ve beş parça yaptık. bir, iki, üç, dört, beş parça. beş bölü beşin üzerine sayalım. Burası altı bölü beş, yedi bölü beş, sekiz bölü beş ve burası dokuz bölü beşe denk gelen noktamız olacak.
Bir alttaki örneğe baktığımızda yedi bölü üç diyor. Şimdi altı bölü üç olsa ikiye denk gelir değil mi? iki noktası olur. altı bölü üç nereye denk geliyor? iki noktasına denk geliyor. dokuz bölü üç olsa üç noktasına gelir. Demek ki iki ile üçün arasındadır. Biz bir bütünü kaç parçaya ayırmışız? üç parçaya ayırmışız. bir, iki ve üç parçaya ayırdık. altı bölü yedi. altı bölü yediden sonra ne geliyor? Ee, şey altı bölü üç. altı bölü üçten sonra ne geliyor? yedi bölü üç geliyor. Demek ki bizim kesrimiz bu noktaya denk geliyor. Tamlı verirse ne yapacağız? Mesela bakın burada iki tam iki bölü üç vermiş. iki tam dediğine göre zaten iki tamdan büyük, üç tamdan da küçüktür. Demek ki iki ile üçün arasındadır. Biz de hemen iki ile üçün arasına yerleştirmemiz lazım. Paydamız üç olduğuna göre üç parça ayırmıştır. Ben de hemen burada üç parça ayırdım. üç parçanın kaç tanesini kullanmış? iki tanesini kullanmış. bir, iki parçayı kullanmış. Demek ki buraya denk gelir. iki tam iki bölü üç şeklinde yazmış olacağız. bir tam dört bölü üçe bakalım. bir tam dediğine göre birden büyük, ikiden küçük. Kaç parça ayırmış? dört parça ayırmış. bir, iki, üç ve dört parça. Kaç tanesini kullanmış? üç tanesi kullanmış. bir, iki ve üç. Nereye denk geliyor? bir tam üç bölü dört buraya denk gelmiş oluyor. Evet, buraya kadar anladık mı? Bir kesri sayı doğrusuna nasıl yerleştirdiğimizi. Var mı problem? Evet, gelelim kesirleri büyükten küçüğe sıralamaya. Şimdi büyükten küçüğe kesirleri sıralarken kesirleri sıfıra, yarıma, tama yuvarlayıp bunun üzerinden sıralama yapıyoruz. Şimdi bu yarıma ve tama nasıl sıralanıyor? Şimdi paydaya bakıyoruz. Paydası kaç? yedi. Paydanın yarısını alıyoruz. Paydanın yarısı kaçtır? üç buçuk değil mi? yedinin yarısı üç buçuk. Yani demek ki bu yarımdan fazla. iki bölü beşe bakıyoruz. Paydası kaç? beş. beşin yarısı kaçtır? iki buçuk. Bizim payımız iki olduğuna göre bu da yarımdan az demektir. dört bölü yedi yarımdan fazla iken iki bölü beş yarımdan küçük olduğu için dört bölü yedi iki bölü beşten büyüktür.
Yanındakilere bakalım. Bakın altı bölü üç. altının tam yarısı, o zaman bu yarımdır değil mi? O beş bölü on ikiye baktığımızda on ikinin yarısı altıdır ve bu demek ki bir yarımdan küçük değil mi? beş bölü on iki yarımdan küçük. üç bölü ikiye baktığımızda üçün yarısı bir buçuk ve bunun da yarımdan fazla olduğunu görüyoruz. O zaman yarımdan fazla olan büyük, yarım olan ortada ve yarımdan küçük olanı da en sona alıyoruz. Ve bu şekilde bir sıralama elde etmiş olduk. Kesirleri bu sefer bütüne, e, bütüne olan yakınlıklarına göre sıralayacağız. Bu sefer yarıma göre değil de bütünlüklerine göre sıralayacağız. Bütünlüklerine göre sıralayacağımıza nereden karar verdik? Niye yarıma göre sıralamadık? Çünkü bakın hem üç bölü dört yarımdan fazla hem de beş bölü sekiz yarımdan fazla. Biz normalde yarımdan fazla olana büyük diyorduk. Yarımdan küçük olana da küçük diyorduk. Ama bunların ikisi de yarımdan fazla. İkisi de yarımdan fazlaysa bu sefer bütüne ne kadar uzakta ona bakıyoruz. Bakın bunun bütüne bir parça eksik kalmış. dört bölü dört, dört bölü dört, dört dese e, tam olacak, bir eksiği var. Ama beş bölü sekize baktığımızda tama gidebilmesi için üç parçaya ihtiyacı var. üç tane eksiği var. O yüzden eksiği az olan üç bölü dördün eksiği fazla olan beş bölü sekizden büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yandaki örneğimize baktığımızda bakın bunun üç parçası eksik, bunun beş parçası eksik, bunun da bir parçası eksik. Yani bir olabilmesi için, yani on bölü on olabilmesi için, eksik parçalarını tamamlayabilmesi için ne kadar eksik var ona bakıyoruz. Ve burada eksiği az olan dört bölü beşin tama gitme, bir bütüne gitme, bir olabilmesi için eksiği az olduğu için, kolay olduğu için onu en büyük diyoruz. Daha sonra yedi bölü on geliyor ve bir bütüne çok uzakta olan beş parçası eksik olan üç bölü sekizi de en sona atıyorum. Alttaki örneğe baktığımızda sekiz bölü dokuz daha büyüktür. Neden? Onun bir parçası eksik ama beş bölü yedinin iki parçası eksik. Bir yandaki örneğe baktığımda en büyük beş bölü altı diyeceğim. Çünkü bir parçası eksik. Sonra üç bölü beş diyeceğim. Çünkü iki parçası eksik. En sonda yedi bölü on diyeceğim. Çünkü onun da üç tane parçası eksiktir.
Evet. Bu sefer kesirleri hem sayı doğrusunda göster hem de kıyasla diyor. Şimdi hem üç bölü beş hem de iki bölü beş ikisi de e, birden küçüktür. Basit bir kesirdir. O yüzden basit kesirler her zaman sıfırla bir arasındadır. O zaman biz sayı doğrumuzu sıfır ve bir şeklinde çizelim. Sonra payı paydası beş olduğu için bunları beş parçaya ayıralım ve yerleştirelim. beş e, tam e, beşte iki, yani beş parçada iki tanesi kullanılmış. iki parçanın kullanıldığı nokta buraya denk geliyor. Diğeri üç bölü beş, yani beş parçanın üçü kullanılmış. O da buraya denk geliyor. Ve şöyle bir şey diyeceğiz. Sıfırdan uzaksa büyüktür. Sıfırdan ne kadar uzaktaysa o kadar büyüktür. Başka bir deyişle paydaları eşitse payı büyük olanın kendisi de büyük olur. Paydaları eşit olmak şartıyla payı büyük olanın kendisi de büyüktür. Yine buradaki kesirleri karşılaştırdığımızda paydaları eşit olduğu için paydaları eşit olduğu durumlarda payı büyük olanın kendisinin de büyük olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden paydalar eşitse biz direkt payları sıralayabiliriz. Aslında işimiz kolay. Neden işimiz kolay? Paylar büyük, e, payla, e, paydalar eşitse paydalar eşitse direkt payları sıralayabilirsiniz. Yani sekizi, beşi ve dördü sıraladığımızda bize kesinlikle doğru sonucu vermiş olacak. Yine bakın hemen bir alttaki soruda yine paydalar eşit. Paydalar eşit olduğu için biz direkt olarak payları sıralayabiliriz. beş daha büyük olduğu için burada beş bölü altının beş bölü üçten büyük olduğunu görebiliyoruz. Bakın önce payları sıraladım. Zaten payları sıraladığımda sonuç çıkıyor. Çünkü biz ne demiştik? Paydalar eşitse payı büyük olanın kendisi de büyük olur.
Tam kesirlerde ne yapacağız? Tam kesirlerde işimiz e, daha kolay. Niye daha kolay? Çünkü tamı büyük olan kendisi de büyük oluyor. Hiç kesirine falan bakmana gerek yok. Tam büyükse kesir de büyüktür deyip geçebiliyorsun. İşin artık daha da kolay. Kesrinin, kesirde kimin büyük olduğu önemli değil. Pardon, burayı yanlış yazdık. Kesir tarafında kimin büyük olduğu önemli değil. Çünkü bizim için önemli olan tam sayı kısmıdır. Tam sayı kısmı büyük olanın kendisi de büyük olur dedik mi problem kalmıyor. Devam edelim. Bakın bu sefer de payları eşit. Şimdi payları eşit olunca da bizim paydalara bakmamız lazım. Şimdi biz büyüktür küçüktür sıralaması yapıyoruz. E büyüktür küçüktür sıralaması yapıyorsak e, eşit olanlar bizi ilgilendirmez ki. Yani senin arkadaşının beş tane cevizi var. Senin de beş tane cevizin var. E, kimin çok cevizi vardır desem ne diyeceksiniz? Hocam ikisi de eşit. Biri diğerinden büyük değil ki. O zaman e, paylar eşitken biz niye paylara bakarak bir yorum yapalım ki? Bizim paylarla bir işimiz yok. Biz paydalara bakacağız. Burada da diyeceğiz ki paydası büyük olanın kendisi küçük olur. Diyeceksiniz ki e, paydası büyükse kendisi niye küçülüyor o zaman? E, payda neydi? Parçalara ayırmak değil miydi? Ortada bir pasta var ve biz bu pastayı parçalara ayırıyoruz, bölüyoruz. E siz yediye ayrılmış bir pastadan mı bir dilim almak istersiniz? Yoksa beş parçaya ayrılmış bir pastadan mı bir dilim almak istersiniz? Ben şahsen üç parçaya bölünmüş bir pastadan bir dilim almak isterim. Çünkü dilimler daha büyük olur. O zaman diyeceğiz ki paydası küçük olanın kendisi büyük olur. Çünkü beş parçaya ayrılmış bir pastanın dilimleri daha büyük olur. Yine bakın hemen yandaki soruda yine paylar eşit. Paylar eşitse ben hemen paydalara bakacağım. Paydalara baktığımda paydası küçük olana ben büyük diyeceğim. Yani yedi bölü sekizi başa alacağım.
Sonra yedi bölü onu alacağım. En sonda yedi bölü on ikiyi bırakacağım. Çünkü onun paydası büyük. Paydası büyükse kendisi küçük olur. Dikkat ettiyseniz e, payda de, pay örneklerini çözerken pay için söylediklerimizin şu an tam tersini söylüyoruz. Pay büyük olunca kendisi büyük oluyordu ama payda da büyük olunca kendisi küçük oluyor. Evet. Burayı da geçtik. Bu da bizim bakın bayağı da bir e, şeyimiz var değil mi? Kesirleri sıralama e, kurallarımız oldu. E, önce ne yaptık? Tama yuvarladık, yarıma yuvarladık. Ona göre büyüktür, küçüktür kararı verdik. E, payına bakarak büyüktür, küçüktür sıralaması yaptık. Paydasına bakarak büyüktür, küçüktür sıralaması yaptık. Demek ki bizim öncelikle e, kesirleri sıralarken e, hangi kuralı uygulayacağımıza karar vermemiz lazım. Önemli olan bu. İşte yarıma yuvarlarken nerede yarıma yuvarlıyoruz? Yarıma yuvarlarken şuna bakacağız. Biri yarımdan büyük, biri küçük mü? İşte tama yuvarlayacaksak ikisinin de yarımdan büyük olması lazım. İkisi de yarımdan büyükse artık biz onu tama yuvarlayarak büyüktür küçüktür sıralaması yaparız. E, paydaları eşitse e, zaten işimiz daha da kolaylaşıyor. Paydalar eşit olunca sadece paya bakarız. Hiç yuvarlamaya gerek yok. Ya da paylar eşitse bu sefer paydalara bakarız. Yine yuvarlamaya gerek yok. İşte önce hangi kuralı uygulayacağımıza iyi karar vermek lazım ve ondan sonra sıralamayı yapmak lazım. Şimdi sıralamayı yaptık. Yeni e, konumuz kesirleri genişletmek ve büyütmek veya e, sadeleştirmek. Önce genişletmekle başlayalım. E, şimdi biz kesirleri neden genişletiriz? Önce bunu açıklayalım. Öğrenci bazen söylüyor, hocam bu kesri genişletme bizim ne işimize yarayacak? Kesri genişletmek kesirlerle işlem yaparken işimize yarayacak. Kesirleri toplarken ya da kesirleri çıkarırken işimize yarayacak. Ortada bir pasta var. Biri beş dilime bölünmüş, birisi üç dilime bölünmüş. Ve sana soruyor, diyor ki bu pastalar e, ne kadar yapar? Ortada ne kadar pasta var? E, biri beş dilime bölünmüş, biri üç dilime bölünmüş. E, bunların dilimlerinin büyüklüğü eşit değil ki. Biz bu dilimleri o zaman böyle gelişigüzel toplayamayız. Biri küçük, biri büyük. Olmaz. O yüzden burada ne yapacağız? Mesela önce e, paydaları eşitleyeceğiz. Ya da payları eşit, e, genişleteceğiz. Bir eşitleme yapmamız için kesri genişletmemiz lazım. E, kesirler nasıl genişletilir?
Şimdi kesirler genişletilirken kaçla genişleteceksek hem payı hem de paydayı o sayıyla çarpıyoruz. Mesela diyor ki bu soruda üç ve beş ile genişlet. Eğer ben bunu üç ile genişleteceksem hem payını hem de e, paydasını üç ile çarpmam lazım. Niye hem payını hem de paydasını çarpıyorum? E tek bir tarafı çarparsam adaletli olmaz ki. Payını çarp paydasını çarpma olmaz ki. Bu adaletli bir seçim olmaz. Mesela altı bölü beşi üç ve sekiz ile genişlet diyor. Mesela biz sekiz ile genişletelim. sekiz ile genişleteceksek hem payını hem de paydasını sekiz ile çarpmam lazım. Hem payını hem de paydasını aynı sayıyla çarptığımda ben onu genişletmiş oluyorum. Ve bu şekilde bakın kesrim genişlemiş oluyor. Evet, kesirleri genişletme bu şekilde. Sana yedi ile genişlet diyorsa hem payını hem de paydasını yedi ile çarptığın zaman sen bu sayıyı genişletmiş olursun. Şimdi e, üç bölü beş ve e, yedi bölü onu büyük e, büyüktür küçük diye küçüktüre göre bir karşılaştıralım. Yani hangisi büyüktür, hangisi küçüktür? Şimdi bizim öğrendiğimiz metotlarda işte bütüne yakınlaştırma vardı, yarıma yakınlaştırma vardı. Onlara göre karşılaştırma yapıyorduk. Ama kesirleri genişleterek de karşılaştırma yapabiliriz. Burada e, payına bakarak da genişletme yapabiliriz. Paydasına bakarak da genişletme yapabiliriz. Yani üç ile yediyi de e, baz alarak bir genişleme yapabiliriz. beş ile onu baz alarak da genişleme yapabiliriz. Ama sanki burada payda daha kolay oluyor. Çünkü beş ve on birbirine yakın. Şimdi ben beşi ona benzetebilirim, değil mi? beşi kullanarak on sayısını elde edebilirim. Nasıl elde edebilirim? beşten ona nasıl gidebilirim? iki ile çarparak gidebilirim, değil mi? beşi ben iki ile çarparsam on yapar. E paydasını çarptıysam e payını da çarpmam lazım. İkisini beraber çarptığımda altı bölü on oluyor. Bakın şimdi kesirler birbirine benzedi mi? Benzedi. Biri altı bölü on, diğeri yedi bölü on. E tabii ki paydalar eşit olduğunda paya bakıyordum. O zaman yedi bölü on, altı bölü ondan büyüktür diyebilirim.
Altındaki örneği de paydaya, paya göre genişleteyim. Bu sefer de payı kullanayım. iki ve üç. iki ve üç birbirine nasıl benzer? İşte bunları öyle sayılarla çarpacağız ki aynı sayıyı elde edeceğiz. Mesela üçün katlarına bakalım. üç, altı, dokuz, on iki diye gidiyor. ikinin katlarına bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on diye gidiyor. Şimdi ikisinin de katlarına baktığımda ortak bir sayı oldu mu? üç, altı, dokuz. Diğeri iki, dört, altı diye gidiyor. Bakın ikisinin de altıda birleştiğini görüyorum. Hem üçün hem de ikinin altı diye bir katı varmış. O zaman ben gelin payları altıya eşitleyeyim. üçü ben nasıl altı yaparım? Tabii ki iki ile çarparak yaparım değil mi? üçü iki ile çarparım ve altı eder. E payını iki ile çarptıysam paydasını da iki ile çarpmam lazım. Paydasını da iki ile çarptığımda da o da altı bölü sekiz yapar. Şimdi ben bunu altıya benzettim. Bunu da benzetmem lazım. Onu da ikiyi altı yapabilmem için ne yapmam lazım? üç ile çarpmam lazım. ikiyi üç ile çarptıysam e tabi paydasını da mecburen üç ile çarpacağım. O da ne yapacak? altı bölü dokuz yapacak. Bu sefer de payları eşit çıktı değil mi? Paylar eşit olunca ne yapıyorduk? Paydası büyük olana büyüktür diyorduk. O yüzden altı bölü sekizin altı bölü dokuzdan büyük olduğunu söyleyebilirim. Evet. Payını ve paydasını genişleterek kesirleri nasıl sıraladığımı anladık mı? Çözdük mü olayı? Var mı problem? Evet, herkes anlamış gözüküyor. Peki. Şimdi az önce demiştim ya, tamı büyük olan büyüktür. Hadi bakalım, bu sefer tamlar eşit çıktı. İkisinde de üç tam var. O zaman yanındaki kesre bakacağım. Birinin tamı daha büyük olsaydı işim kolaydı. Tamı büyük olan büyüktür deyip geçecektim. Ama şimdi tamlar eşit. O zaman ben döneceğim, yanındaki kesirlere bakacağım. iki bölü üç, beş bölü dokuz. Ne payı benziyor ne de paydası benziyor. Benim birini birine benzetmem lazım. Sanki şu üç ile dokuz birbirine daha kolay benziyor. Hani üçü üç ile çarpsam dokuz yapar. Diğerini de hiç ellemem. Hemen o zaman iki bölü üçü alayım. üç ile çarpayım. iki bölü üçü aldım. Hemen üç ile çarptım. Ne sonuç elde ettim?
altı bölü dokuz. Diğeri kaçtı? Diğeri beş bölü dokuzdu. Paydalar eşitse payı büyük olan büyük olacağı için iki bölü üçün daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Bu da üç tam iki bölü üçün üç tam beş bölü dörtten e, büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde de bunları da sıralamış olduk ve bir problem kaldı mı? Var mı anlamadığımız bir yer? Var mı bir sıkıntı? Tamam mıyız? İyi mi böyle? Peki. O zaman hadi sınav haftası, sınav haftasındasınız. Size bir hafta sonu da ben bir cumartesi pazar e, bir durumumu ayarlayayım. Bir gün bir saat ayarlayayım. Size yine böyle cumartesi ya da pazar günü de yine kesirlerle ilgili biraz daha devam edelim. Böyle kesirleri de halledelim. Tamam mı? Evet. Çünkü bugün artık süremiz doldu. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere diyelim.